Eda?
Ali abi.
Neyin var senin?
Hiç.
İyi misin?
Hı hı.
Ali değil mi o?
Evet Ali.
Ali merhaba.
Ne haber?
İyi.
Hoş geldin Ali.
Hoş bulduk yenge. Nasılsın?
İyidir.
Seyhan?
Halim. Anacığım biz seninle sabah konuşacaktık.
Hayırlı akşamlar ablacığım.
İyi akşamlar Ali.
İyi akşamlar. Seyhan?
Merhaba Ali.
Merhaba.
Kenan, Seyhan'la Feride'yi içeri al. Biz Halim'le iki çift laf edeceğiz.
Niye ki?
Hadi Kenan.
Yenge iyi akşamlar.
İyi akşamlar Ali.
Abi gitmemiş miydi?
Kim?
Ha bu uğursuz gitmemiş miydi abla?
Ne diyorsun sen ya?
Halim.
Bana bak. Laflarına dikkat et.
Etmezsem ne olacak oğlum? Etmezsem ne olacak?
Etmezsen ben ettirmeyi bilirim.
Yok ya.
Halim!
Hey!
Halim!
Meryem dur! Ne oluyor be? Delirdiniz mi siz? He?
Ne oluyor ya?
Hadi ne oluyor?
Kavga çıktı galiba.
Nerede bakayım?
Bir şey olduğu yok abi.
Ne olacak abicim? Uğursuz dönmüş gelmiş işte.
Ulan bir daha o lafı duymayacağım.
Uğursuz! Ne oluyor? Hey! Kendinize gelin be!
Feride ben geliyorum.
Tamam dikkat et Kenan.
Meryem sen iyi misin?
İyiyim Samim.
Seyhan.
Yukarıda.
Haydi o zaman herkes evine. Hadi. Ayıptır ya gecenin bu saatinde. Hadi bakalım. Hadi oğlum.
Abla.
Halim. Yarın sabah konuşursunuz oğlum hadi. Hadi.
Benim sabaha mabaha bekleyecek halim kalmadı Sami abi.
Bak Halim, sana Seyhan'ı getireceğim dedim, getirdim. Bekle sabah kapına gelecek, doğru düzgün konuşacaksınız, tamam.
Halim. Hadi kardeşim. Hadi oğlum bak sabah gelecek diyorum. Hadi oğlum. Hadi.
Gel abi gel.
Ya senin de yıldızın barışmadı şu haliyle ha.
Ne barışacak oğlum bu uğursuzla? Ne barışacak bu uğursuzla?
Aliço daha bu sabah konuştuk ya, hayırdır ya?
Abi ortalık karıştı. Seyhan'a bir şey olmasından korkuyoruz demedin mi?
Dedim.
E ben de yardım etmeye geldim.
Ne yardım oğlum, evliya mısın sen?
E tamam ben gideyim abi o zaman.
Ali.
Ya abi aklına eserse çık gel sen mi abim burada? Ha? Ne oldu o laflara?
Laflar yerinde duruyor. Soru da mı sormayacağız? Allah Allah. Ha gel. Hoş geldin. Aliço sen gittiğinden beri ortalık kıyamet. Bak. Başımıza gelmeyen musibet kalmadı kardeşim. Ya Seyhanlar bir yandan, çocuklar bir yandan.
Yiğit.
Hoş geldin Ali abi.
Hoş bulduk. Ne haber?
İyiyim.
Nesi var bunun? Eda da bir acayipti. Bir şey mi oldu çocuklara?
Ya bir şey vardı da halloldu Aliço. Tamamdır ya.